Merhabalar gençler, Temel Kavramlar Ünitesi'nin 3. videosuyla beraberiz.
Merhaba gençler.
Evet, bu videomuzda arkadaşlar ardışık sayılarla başlıyoruz. Ardışık sayılar Ufuk Hocam nedir tanımı?
Adından da anlaşılacağı gibi hocam arda arda gelen ama belli bir kurala göre belli bir artış miktarı olan sayılardır.
Ardışık tam sayı deyince ne anlamamız gerekiyor?
Bir sırayla giden atlamadan sayılar 1, 2, 3, 4, 5 gibi negatifler de buna dahildir.
Doğru. 10'un ardışığı nedir desem?
11 deriz.
15'in ardışığı nedir desem?
Hep zor sorular hocam bunlar, 16 deriz.
X'in ardışığı hocam?
Hocam ters köşe vurdun. X ne ki? Ama şöyle deriz herhalde.
X.
Bir fazlasıdır. X artı 1 deriz.
Peki hocam. O zaman devam ediyoruz. Ardışık çift tam sayıları hocam açıklasak gençlerimize.
Hocam yine adından anlaşılacağı gibi çift olacak, arka arkaya gelecek. 2, 4, 6, 8 gibi negatif sayılar buna dahildir.
Farkları 2'dir diyoruz o zaman.
Farkları farkları 2'dir.
Öyle mi? Tamam. O zaman 12'nin ardışığı, 25'in ardışığı
14 deriz. Sen şimdi <laughs> hocam ters köşe yapıyorsun.
ayıp oldu galiba. Tamam. 26'nın ardışını soralım. Çiftlerden soralım.
Az sonra da sen x'i soracaksın. Ben anladım.
Tamam.
Ona hazırlık yapıyorum.
Peki.
26'nınki 28, x'in de x artı 2'dir hocam.
Teşekkürler hocam. Peki ardışık tek sayılar hocam?
25'i şimdi sorabilirsin hocam.
Peki 25'in ardışıyla başlayalım o zaman işe.
27 diyelim hocam. İkişer ikişer artar.
O zaman peki o zaman x'in ardışığı demeyeceğim bu sefer.
Sırayla evet.
N'in ardışığı nedir hocam?
Hocam n çift mi tek mi diye bakmamıza gerek yok. Eğer sorduğunuza göre tektir diye düşünüp 2 fazlası n artı 2 diyeceğiz.
Peki. O zaman hem teklerde n'in ardışığı n artı 2 hem de çiftlerde n'in ardışığı n artı 2, n artı 4 şeklinde ilerliyor.
Evet. Çiftlerde. Evet, kritik noktamız bu zaten. Yani bazen öğrenci n, n artı 3 diyor mesela. Sayı tek ilerlediğini düşünerek 3 ekliyor mesela.
Evet.
O hataya düşmeyelim arkadaşlar.
Evet, doğru arkadaşlar. Burada 3'ün katı olan ardışık sayıları da işte 3, 6, 9, n, n artı 3 şeklinde açıkladık arkadaşlar.
Tabii.
Gayet rahat anlaşılabilir bir konudur.
Evet.
Devam edebiliriz Ufuk Hocam.
Örneklerine geçelim hocam.
Geçelim. A, B, C ardışık tam sayılar ve A küçük B küçük C. A, B, C'yi de sıralamışız. A eksi B, A eksi C, B artı C nedir diyor gençler. Ufuk Hocam topu size vereyim, siz söyleyin ben yazayım. Olur mu?
Hocam ardışık sayılarda çıkartma sorulduysa eğer değer verebiliriz sayılara ama toplama da var.
Ama burada hocam hem çıkartma var hem toplama var.
Dolayısıyla şöyle yapalım. En küçüğü A ise bir sonraki sayıyı da bir fazlası olarak söyleyip A artı 1 yazalım. Yani hepsini A cinsinden yazalım.
İyi ki demin hocam X'i sormuşum.
İyi ki sormuşsunuz, yoksa çözemeyecektik belki hocam.
C.
O da A artı 2 diyelim sıradaki sayı olduğu için.
Peki o zaman A eksi B için ne diyeceğiz hocam?
Hocam A eksi B, B yerine A artı 1 yazıp çıkartırsak eksi 1 gelecek.
Peki A eksi C için?
Yine C yerine A artı 2 yazdığımızda çıkartma işleminde A'lar birbirini götürüp eksi 2 kalacak.
Doğru. İki büyük fazla sayıyı çarpıyoruz. Evet. B artı C için ne yazıyoruz hocam?
Hocam B ve C'yi oraya söylemişiz A artı 1 ve A artı 2 diye. Topladığımız zaman 2 tane A ve 3 sayısı gelecek
2A artı 3. O zaman şöyle bir eksi 1 eksi 2'yi çarpsam 2 çarpı 2A artı 3 eşittir 34. 2 ile çarpıldığında gençler 34 çıkan sayı 17'dir. O zaman 2A artı 3 için 17 dedim. 3 eklendiğinde 17 olan sayı 2A eşittir 14. 2 ile çarpıldığında 14 olan sayı A 7'dir. Ama bize C'yi sormuş.
diye sormuş. Ona da A artı 2 demiştik.
C sayısı A'nın 2 fazlası, 7'nin 2 fazlası 9 oluyor.
9 oluyor.
Bir sonraki örneğe geçebiliriz. 5 tane ardışık çift sayının toplamı 1, 2, 3, 4, 5 tane sayıyı toplamışız. Sonuç 60 etmiş. Ufuk hocam ne söyleyelim gençlere?
Hocam en küçük sayıya bir harf vererek başlayabiliriz. Yalnız şöyle bir şey yapmaya gerek yok. Genelde çift sayıları topladığımız zaman öğrenciler çift sayıları 2n ile ifade ettiğimiz için 2n, 2n artı 2 diye gider. Buna gerek yok.
Evet.
En küçük sayıyı biz herhangi bir harf koysak n diyelim hocam.
N mi diyeyim, X mi diyeyim hocam? N dedik. Bir sonraki sayıyı siz söylersiniz.
N artı 2 olacak. Çift sayılar ikişer ikişer artacağı için.
O zaman devamını da ben müsaadenizle n artı 4, n artı 6 ve n artı 8 olarak yazdım hocam.
Her zaman hocam.
Toplayalım hocam. 5n artı 8 ile 2'nin toplamı 10. Gençler 4 ile 6'nın toplamı da 10. Toplam 20 eşittir 60. 20 eklenince 60 eden sayı ey gidi Baran 40. O zaman n eşittir 8. N'i 8 bulduk hocam. Bu sayıların en büyüğünü soruyor bize.
Hocam görmek adına sırayla hepsini yazsak burada belki bir şey fark edebiliriz.
Peki o zaman görmek adına sırayla yazıyoruz. N'i 8 bulduk. N artı 2'yi 10, 12, 14, 16 bulduk.
12, 14.
O zaman en büyük sayımız 16 diyoruz.
Evet. Burada şöyle bir şey söyleyebiliriz hocam. Ardışık toplamlarda kaç tane sayıyı topladıysak toplamı o sayıya böldüğümüzde 60'ı 5'e böldüğümüzde 12 buluruz ve 12 de bu topladığımız sayıların ortancasıdır aslında.
Yani diyorsunuz ki hocam 60'ı 5'e böldüğümüzde çok güzel bir noktaya değindik.
Bu da ikinci bir yol olarak kullanılabilir.
Tamamdır.
Yalnız
O zaman toplam bölü sayı adedi eşittir ortanca diye kalsın.
evet. Yalnız ortanca tabii burada sayımız tek sayıda olduğu için direkt sayının kendisini buluruz.
Doğru. 5 sayının ortancası vardır hocam.
Çift ortancası.
Ama 6 sayının ortancası olmuyor.
Evet, evet. En ortadaki iki sayının toplamının yarısını buluruz orada da.
O zaman şöyle diyorsunuz. Ben şöyle bir görsel oluşturmaya çalışayım hocam. 6 sayı olduğunda 3'ü bu tarafta, 3'ü bu tarafta kaldığında böldüğümüzde bu iki sayının ortasını buluyoruz.
Evet, o sayı sayesinde en yakın iki sayıyı da bulabiliriz.
Tamam, o zaman devam edelim. Hocam üzerine hazırlanmış örneğimiz.
Burada da evet.
O zaman bu soruyu da o mantıkla çözelim. O zaman 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Çözelim hocam. 6 tane sayımız var.
Burayı bulmak istiyor isek arkadaşlar, gençler 84'ü 6'ya bölüyoruz. Baran olaydı hocam şimdi tak diye söylerdi ama neyse bu sefer ben söyleyeyim.
14 diyelim.
Tamam 14. Bu sayı 14 hocam.
Çift.
Şimdi ne diyeceğiz?
Biz tek sayıları topladık.
Evet.
Zaten az önce söylemiştik. Biz direkt dizide olan bir sayıyı bulmayacağız burada. Sayımız çift olduğu için, 6 tane olduğu için.
Evet 14 bu arası.
Evet, biz bu 14.
14, 13 ile 15'in arasındaki sayıdır.
Evet, evet.
Zaten tek sayılardı.
Mesela
O zaman devamında 17, devamında 19, 13'ün öncesinde 11, 11'in öncesinde de 9 vardır diyoruz. En küçük sayıyı sorduğu için gençler cevabımız 9.
bu şekilde çözmek istemeyenleri de bir önceki soruda olduğu gibi n diyerek diğerlerini de n cinsine yazarak ikinci bir yol olarak çözebilir.
Peki hocam devam edebiliriz. Ardışık 20 tam sayının toplamı M. Bu sayıların en küçüğünün M cinsinden eşiti. Bu soruyu da yine isterseniz x'li çözelim hocam.
Çözelim. En küçüğüne
X diyelim. Bir sonraki sayımız tam sayı dediği için bir fazlası. Bir sonraki x artı 2.
hepsini yazacak mıyız hocam?
Şimdi burada çok güzel bir nokta.
Gençler 20. sayı x artı 19 olacaktır. Çünkü x artı 0 ile başladık. Son sayımız x artı 19 oluyor. Eğer 25 sayı derse son sayımız x artı 24 oluyor. 40 sayı derse x artı 39. Yani sayı adedinin bir küçüğü geliyor. Aklınızda bulunsun.
En küçüğü x dediğimiz zaman.
Bunu unutmamak lazım. Evet.
Evet.
Peki hocam bunları toplayalım şimdi. X, x, x 20 tane x'imiz var.
20.
20x artı. Şimdi gençler 1'den 19'a kadarki sayıların toplamı 19 çarpı 20 bölü 2'dir. Bunu az sonra irdeleyeceğiz beraber. Ben şimdi hazır olarak yazıyorum. Eşittir m. Bize x lazım. Buradan x'i çekersek bu iş bitecek. O zaman ben bir derleyip toparlayayım şöyle. 20x'i yazdım. 20 ile 2'yi sadeleştirdim. 10. 190 eşittir m. X'i çekmek istiyorum. Önce 190'ı öbür tarafa atıyorum. 20x eşittir m eksi 190. O halde x de m eksi 190 bölü 20. Yani x eşittir m eksi 190 bölü 20 olarak bulundu. Biraz önce formülü kullandığımız sabit farklı terimlerin toplamları nasıl bulunur? Onunla ilgili biraz muhabbet edelim gençler. Ufuk hocam, önce terim sayısını ve toplamı bulmak istiyoruz.
Hocam karşımıza sık, evet. Bu toplamlar karşımıza sık sık geliyor. Sadece temel kavramlarda değil, daha sonraki konularda da ardışık toplamlar yapmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Belli bir kurala göre, belli bir ortak farkla giden terimlerin toplamını, evet, bu tip toplamları biz bir formülle kısa yoldan bulabiliyoruz.
Evet. Sabit fark demişsiniz hocam. Evet.
Uzun uzun toplamadan.
Önce terim sayısının nasıl bulunduğunu açıklayalım isterseniz.
Evet.
Bir ifadede ilk terim, bunu ilk terim diye yazalım.
Baş harfleriyle gösterebiliriz.
AN'i de son terim diye gösterelim.
Arada bir ortak fark var hocam.
Ortak farkı da, ortak farkı, sabit farkı, ortak farkı da of'la mı gösterelim hocam?
Baş harfleriyle gösterebiliriz hocam.
Tamam, gösterdik. O halde terim sayısı gençler, son terimden ilk terimi, yani iki terimin arasındaki mesafeyi buluyorsunuz.
Evet.
Adım boyuna, yani ortak farka bölüyorsunuz. Bu aradaki boşlukların sayısını söylüyor. Terim sayısı bunun bir fazlası olmuş oluyor.
Şimdi hocam burada öğrenci genelde şöyle bir şey soruyor. Ben olsam ben de sorarım. Bazen bu artı 1'i öğrenci kafasında hep soru işareti oluyor. Eksi 1 miydi, artı 1 miydi? Orada bir şey var ama o 1 var da karıştırıyor. Onu bulmak için de küçük modellemeler yapılabilir herhalde. Mesela 2, 4, 6 gibi sayıları alıp bu formülü uyguladığımızda eksi 1 ve artı 1 koyarak ikisini de denesin.
Güzel. Çok güzel. Ya da son terimle ilk terimi zaten birbirinden çıkarttığında şu aradaki boşluk sayısını bulduğunu, boşluk sayısının terim sayısından bir eksik olduğunu, dolayısıyla boşluk sayısına bir eklendiğinde.
Olayı anlayabilir. Evet. Bir fazlası da evet, diğerinde düşünebilir.
Evet. Evet. Peki o zaman toplamı nasıl bulacağız hocam?
Toplamı da yine terim sayısı burada kullanılacak hocam.
Terim sayısını ortanca ile çarpacağız değil mi hocam?
Evet, en ortadaki sayı ki ortanca sayıyı da az önce söylemiştik.
Bu da terim artı ilk terim bölü 2.
Son sayı ve ilk terimin ikisi.
O zaman terim sayısını gençler son terim artı ilk terim bölü 2 ile çarparsak o bize toplamı veriyor.
Toplamı da
Bunu şimdi uygulamalı bir örnek üzerinde görelim. Yaptığımız işi ben birazcık burada zamanınızı alacağım ama güzel bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Şimdi terim sayısına bakalım gençler. Terim sayısı son terim 28 eksi ilk terim bölü ortak fark. Bakıyoruz sayılarımız hep üçer üçer artmışlar. 3'e bölüyorum, 1 ekliyorum.
28'den 10 düştüm 18. 3'e böldüm 6, 1 ekledim 7. 7 tane terimim var.
Evet, burada test etmek için de uygun oldu. Sayabiliyoruz da zaten sayıları gördüğümüzde de.
Evet, sayalım hemen hocam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane terimimiz var.
Evet, hani artı 1 mi eksi 1 mi böyle küçük örneklerle de görebilirler.
Evet, şimdi ortancayı bulalım. Ortanca içinde şöyle diyorum. Son terim artı ilk terim bölü 2. 38 bölü 2'den 19 yazıyorum. Zaten 19 dikkat ederseniz burada da var. Zaten gençler 7 terimin ortancası 4. terim olur. 3'ü o tarafa, 3'ü o tarafa gidince. O zaman biz toplamı bulmak istiyorsak toplamı 19 ile ortancayla terim sayısını çarpıyoruz. Sanki bütün terimler 19'muş gibi davranıyoruz. 7 kere 9 63, 63'ün 3'ü elde var 6. 7 kere 1 7, 6 daha 13. Toplamımız 133'müş. Şimdi bunu şöyle anlatacağım sizlere. Şöyle 10'u 19 yapsam 9 artırdım. 28'de 9 azalttım. Toplam değişmedi. 13'ü 6 artırdım. 25'i de 6 azalttım. 16'yı 3 artırdım. 22'yi de 3 azalttım. Böylece toplam hiç değişmedi ve bütün terimleri ne gibi düşündüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi 19'muş gibi düşündüm. Yani bütün terimler 19, 7 tane 19 dediğimiz yere soruyu getirmiş olduk.
Evet. Formülün çıkış mantığı diyebiliriz.
Peki bir sonraki örnek.
Burada evet, daha uzun toplamlarda araya nokta nokta koyarız. Yani sayının bu şekilde devam ettiğini söylemek için. Tek tek elle sayamayacağız bu sefer.
Evet.
Mecbur formüle.
O zaman önce yine terim sayısını söyleyelim. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarının 4 olduğunu görebiliyoruz gençler. Artı 1 diyoruz. 89'dan 21'i çıkartınca 68. 68 bölü 4 artı 1, 17, 1 daha 18 terim varmış. Şimdi ortancayı bulalım. O da son terimle ilk terimin toplamının yarısı. 110 bölü 2 55 oldu. O zaman bizim toplam için 55 çarpı 18 diyoruz.
Evet.
Şimdi gençler tabii bu formülü verdik ama birden n'e kadar sayıların toplamının da n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu her seferinde böyle terim sayısı ortanca falan bularak bulmayın lütfen. N çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu bilin diyoruz.
Evet. Daha çok karşımıza çok sık geldiği için bilmek lazım.
Çok fazla geliyor, evet.
O formülü de uygulasak bu gelecek zaten karşımıza.
Aynen öyle. O zaman 1'den 40'a kadarki sayıların toplamı 40 çarpı 41 bölü 2 diyebiliriz. Ya da bu 20'den başlamış devam etmiş mesela. Bu 1'den 60'a kadarki sayıların toplamından 1'den 19'a kadarki sayıların toplamı 19 çarpı 20 bölü 2'yi çıkartarak da bulabilirsiniz. Ya da öbür yöntemi zaten kullanabilirsiniz gençler. Bu formülümüz sadece tam sayı olduğunda geçerli değil. Gördüğünüz gibi bu örneğimizde de geçerli. Rasyonel sayılarda da geçerli. Yeter ki farkımız sabit olsun. Bu bizim için yeterli. Bakalım şimdi farkımız sabit mi? 6 bölü 5, 6 bölü 5, 6 bölü 5. O zaman formülümüzü kullanabiliriz. Önce Ufuk Hocam terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark demiştiniz.
Evet. 10 6 bölü 5.
6 bölü 5 artı 1.
96'dan 12'yi çıkarttım. 84 bölü 5 bölü 6 bölü 5'ten artı birimiz var. 14 bir daha 15. Demek ki burada 15 terim varmış. Ortancayı da bulalım. 96 bölü 5 artı 12 bölü 5 bölü 2. 108 bölü 5, 108 bölü 10 olmuş oldu. O halde toplam için 15 çarpı 108 bölü 10 diyebiliriz. Önceliği konusuna geldik Ufuk Hocam.
Hocam temel kavramlarda bilmemiz gereken şeylerden biridir. İşlem yaparken de bazı önceliklerimiz var. Ona dikkat etmesek hata yapabiliyoruz. Bazen aceleyle öğrenciler o hatalara düşebiliyor.
Evet.
Onlardan birkaç küçük örnek gösterelim. O hatalara düşmesinler.
İyi olur hocam. Çünkü öğrenciler arkadaşlarımızın elinin kağıt üzerinde kayması, işlemlerini hızlı bir şekilde yapabilmeleri, hatasız bir şekilde yapabilmeleri bizler için çok önemli.
Evet.
Matematik öyle diğer dersler gibi sadece öğrenilip geçilebilen bir ders değil.
Evet.
Ellerinin kağıt üzerinde kayması gerekiyor. İşlemlerinin güzel olması gerekiyor.
Evet, matematikte işlem yaparken karşımızda işte üslü sayılar, toplama, çarpma, çıkarma gibi bazı işlemler iç içe gelir. Parantezler falan.
Evet.
Burada tabii bir önceliğimiz var. Yoksa bir karmaşa oluşur. Herkes farklı sonuç bulur.
Hı hı.
Onun için bu önceliğimizi yazalım arkadaşlar. Burada bizim bilmemiz gereken 4 tane önceliğimiz var. Birinci sırada arkadaşlar işlem önceliğimizde parantez vardır. Parantez içi.
Hı hı.
Eğer bir işlemde parantez varsa önce parantez içi halledilir.
Evet.
Parantez içinde tabii toplama, çıkarma, bölme, üst gibi ifadeler varsa üslü ifadeleri öne çekiyoruz.
Önce üstü alacağız.
Tabii bunların konumlarına göre bazen üslüyü parantezden önce yaptığımız durum da olabilir ki örneklerini göstereceğiz.
Evet. Hı hı.
Daha sonra çarpma, bölme. Çarpma ve bölme arasındaki öncelik parantezlerle ayrılır. Ama çarpma ve bölme hep toplama ve çıkartmaya göre önceliğe sahiptir. Son sırada da toplama ve çıkartmamız var.
Evet, o zaman 1, 2, 3, 4 diye mi yazdık hocam?
Evet. İkinci, üçüncü ve dördüncüsüne toplama çıkarma diyoruz.
Üslü, üçüncüsü çarpma bölme, dördüncüsü de toplama çıkarma diyoruz. Peki.
Örneklendirecek olursak basit örneklerimiz varsa
Çözelim hocam. Bu hocam şeyler falan da böyle çok sosyal medyada falan da çok sorulan sorular var.
tabii.
Ama biz genelde böyle net ifadelerle ilgileneceğiz.
Örneğin tabii aradaki farkları gösterebilmek için aynı sayıları kullandık. Mesela ilk 3 örnekteki sayılarımız sırasıyla da aynı ama sadece işlemlerin yeri değişik. Parantez var.
Evet.
Nasıl etkiler ona bakalım. Arkadaşlar birinci işlemde 3 çarpı 4 artı evet 2 var.
Öncelikli oluyor.
Çarpma önceliklidir. Önce 3 ile 4'ü çarparız. 12 artı 2 eşittir 14 dedik. İkinci işlemde ise işlemlerin sırası da aynı, sayılar da aynı ama parantez bir öncelik değişimine sebep olur. Önce bunu yaparız arkadaşlar.
Evet.
Dolayısıyla 3 çarpı 6 cevabım tabii parantez sonucu.
Yine toplama çarpma var ama arkadaşlar gördüğünüz gibi parantez ne yaptı? Toplamayı çarpmanın önüne getirdi.
Sonucu da etkiledi. Burada 18 çıktığını görüyoruz.
Evet.
3 artı 4 önce toplama yapalım sonra çarpma yapalım. Hani önce toplama var gibi düşünmeyelim arkadaşlar. Toplama ile çarpma arasındaki önceliğimiz çarpmadadır demiştik.
Evet.
Dolayısıyla önce çarpma 3 artı 8 eşittir 11 olarak söylüyoruz.
Evet.
Yine tabii işaretler negatif sayılar girdiğinde de dikkat edilmesi gereken işlemler var. Arkadaşlar burada sırada mesela çarpma toplama karışık verilmiş iki tane çarpma var.
Önce çarpmaları halledelim hocam.
Çarpmaları önce çarpalım hocam.
2 kere 3 6.
4 kere eksi 3 eksi 12.
Eksi 3, eksi 12. Şimdi artık toplama yapacağız.
Evet, o da eksi 6 yapıyor hocam.
Eksi 6 olarak görüyoruz. Yine sırada önce parantezin içini yapmak zorundayız ki 7 yapar.
Evet.
2 çarpı 7 çarpı eksi 3.
Çarpı eksi 3.
3 tane çarpma varsa hangisinin önce yapılacağının bir önemi yoktur.
Yok.
2 kere 7 sonra eksi 3 ile çarparak eksi 42 olarak cevabı buluruz.
Eksi 42 buluyoruz. Evet. Yine önce bölme yapalım hocam.
Önce bölme yapalım. 12'yi 3'e bölelim.
4 4.
4 eksi 4 eşittir 0 olarak söyleriz.
Evet.
Tabii üslü ifadeler burada devreye girdi.
Hı hı.
Parantez, önce parantez içi yapılır demiştik. Evet, önce parantez içini yapıyoruz. Parantez içinde de önce üs varsa üst yapılır.
Üstü yapmak gerekiyor.
Dolayısıyla 2 üzeri 3 8 eksi 3 üzeri 2 9 dedik.
8 3 üzeri 2 9.
Eksi yine bir parantezimiz var.
Evet.
Yine parantezin içinde de parantez var. İç içe parantezlerde en içteki parantezler yine önce yapılır.
Evet.
Üslü ifademiz var. 2'nin karesi önce yapılır.
4 12 bulduk hocam o zaman.
4 sonra çarpılır 3 ile. 12 artı 3 üzeri 0. Hocam 0. kuvvet 1 olduğunu biliyoruz.
1 diye arkadaşlara mesajımızı da vermiş olalım.
1 eksi 1'in de 0 olduğunu biliyoruz.
Birden 0 oldu.
O halde yine parantez işlerini önce yaparsak 8'den 9 çıktı.
Eksi 1 artı 12 artı 0 12 yapıyor hocam.
Eksi 1. Burada da 12 12 yapar. Eksi 1 eksi 12 daha cevabın eksi 13 olduğunu söyleyebiliriz.
Eksi 13
Son sorumuzu da yapalım.
yapalım.
Arkadaşlar üslü ifade içinde bir parantez var. Parantez içinde önce yapıyoruz. Parantezin içinde yine bir üslü ifademiz var. Önce buradan başlayalım.
Parantezi hocam o üçüncü kuvveti içeriye dağıtamıyoruz değil mi? Arada artı eksi varsa.
Yok hocam aman.
Yaptırmayalım öyle şeyler.
Daha sonra göreceğiz ki o 3 aslında çok fazla şeylere sebep olacak binom açılımında.
Evet.
Şu anda önce işlem önceliğimize riayet edelim.
Belki dedim hani Baran olsaydı sorardı bize diye bir şey yaptım düşündüm ama.
Evet. İşlem önceliğimize dikkat edelim.
Evet.
O zaman önce 3'ün karesini alıyoruz.
9
12 eksi 9 parantezin üstünde 3 var. Eksi. Burada da ikinci parantezde de hemen işlemlerimizi yapalım. 2'nin karesi 4.
4 artı 1.
Eksi artı 1.
Üstü sıfırlı sayılar 1'dir.
Evet. 12'den 9 çıktı. Önce işlem önceliğine göre parantez içi 3 yapar.
3 9 mu hocam?
3'ün kübü 9. Hocam kötü alıyordunuz beni. Evet diyecektim. Size o kadar inanmış güvenmişim ki.
Ya eyvallah, sağ olun hocam. O zaman 27 diyelim de evet.
3'ün kübü Baran 27'dir.
3 çarpı 3 çarpı 3.
Eksi 5.
Evet.
Buradan da cevabımızın 18 olduğunu,
22 olduğunu.
buradan da cevabımızın sana o kadar <laughs> güvenmişim ki 22 diyesim gelmiyor. <laughs> O kadar güvenmişim.
27 <laughs>
Doğru da söylese <laughs> yazasım gelmiyor.
27 eksi 5 22 olarak buluyoruz.
Buradan da cevabın 22 olduğunu buluyoruz arkadaşlar.
İşlem önceliği ilgili örneklerimiz de bitti. Bu videomuz da burada son buldu.
Evet. Evet, temel kavramları da nihayetlendirmiş olduk hocam.
Evet, böylece temel kavramlar ünitesini lütfen kaynaklarınızdan güzelce bitirin gençler.
Tekrar gençler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.